Öğretmenim bizler geldik sizlere, öğretmenim bizler geldik sizlere. Evlerimiz okul oldu bizlere, evlerimiz okul oldu bizlere. Yoruyor da bu uzaktan eğitim, yoruyor da bu uzaktan eğitim. Her koşulda yapılacak eğitim, her koşulda yapılacak eğitim.
Dua etmekle yetmiyor. E, bu da gösterdi ki artık dünya küçük e, bir gezegen, büyük bir köy. Yani herkes birbiriyle bağlantılı. E, efendim ben dünyayla bağlantımı kestim diyen ülkelerde bile bu virüs görülüyorsa, Amazon'daki dünyayla bağlantısı olmayan kabilelerde, okyanuslarda aylardır e, seyir halinde olan gemilerde, hiçbir limana uğramamış gemilerde görüldüyse, demek ki e, dünya kocaman bir köy. Dünya için dua edelim. İnşallah bir an önce süreci atlatırız.
İnşallah.
Ee, okulunuzla ilgili e, çalışmalar nasıl gidiyor? Bir şikayetiniz, bir sıkıntınız, bir isteğiniz, bir talebiniz, bizden bir beklentiniz varsa onları duymak isterim. Ee, tabii ülkeler yaptığımızda biliyoruz.
Sevindirdi aşıdaki gelişim, sevindirdi aşıdaki gelişim.
Birbirimize var ama.
Yüz yüze de başlayacak eğitim, yüz yüze de başlayacak eğitim. Sonu gelsin artık bu zor dönemin, sonu gelsin artık bu zor dönemin. Öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim, öğretmenim sizi tebrik ederim.